Herkese merhaba. Bugün evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz çok kolay ve küçük bir boyun egzersizi göstereceğim. Bu egzersizi boynu ağrıyanlar rahatlıkla yapabilir. Boyun bölgesinde hafif fıtığı olanlar, boyun düzleşmesi olanlar doktoruna danışarak bu egzersizi evde rahatlıkla yapabilir. Sert bir zemine uzanın öncelikle ve başınızın altına yumuşak bir yastık koyun. Tam boyun bölgesinin altına omuzlarınızı biraz dolduracak kadar yastığınızı çekin. Başınızı koyduğunuzda yastık yere iyice yaklaşsın, yüksekte kalmasın. Ayaklarınız kalça hizasında olacak şekilde ayak tabanlarınızı yere yerleştirin. Rahat bir şekilde yere uzanın. Ellerinizi kalçanın yanına, avuç içleri yere bakacak şekilde rahat bırakın. Rahat, sakin ve derin bir nefes alın. Nefes verirken kendinizi yere doğru gevşek bırakın. Yavaşça nefes alın. Nefes verirken başınızı yastığa doğru ve ayak tabanlarınızı yere doğru, ellerinizi de avuç içlerinizi de yere doğru hafifçe bastırın. Ve bırakın. Derin bir nefes alın. Nefes verirken yavaşça yere doğru yaklaşırken ayak tabanlarını, avuç içlerini ve başını yavaşça yere doğru bastır. Çok küçük. Kameradan görünüyor mu, belli oluyor mu bilmiyorum ama çok küçük, dışarıdan görünmeyecek kadar küçük bastırabilirsiniz. Ve bunu yaparken gövde bölgesinin de yavaşça yere doğru yaklaştığını ve nefes verirken kaburgalarının kapandığını ve karın bölgesinin de hafifçe sıkılaştığını hisset. Yavaşça nefes al. Nefes verirken göğsün yere doğru yaklaşsın, karnın yere doğru yaklaşsın, kaburgalar kapansın. Çok hafif ayak tabanlarını ve başını yere doğru bastır. Yastığa çok küçük bir gömülme, minik, hafif. Aynısını tüm bedeni yere doğru bastırmadan sadece başınla yap. Nefes al, nefes verirken hafifçe başını bastır. Al nefes verirken yavaşça başını yastığa bastır. Bunu yaparken omurganın kuyruk sokumundan başının tepesine kadar sanki başından bir hafifçe yukarı çekiyormuş gibi yukarı uzadığından emin ol. Başın yukarı doğru uzasın, kalçan aşağıya doğru uzun olsun. Başını ileri uzatmaya çalışarak çok zorlamadan hafifçe ileri ve yere doğru bastır. Omuzlarını yere serbest bırak. Nefes al, nefes verirken yavaşça başını yere doğru bastır.
Bunu yaparken bedeninin nerelerinin yere daha çok temas ettiğini hissediyorsun. Dikkat et. Kaburgan açık kalmasın. Nefes verirken kaburgan yavaşça kapansın. Başını yere doğru bastırırken çok küçük bir bel boşluğun var. Sırtının yere değdiğini, kürek kemiklerinin yere değdiğini hisset. Kuyruk sokumunun ve kalçanın yere doğru iyice yaklaştığını hisset ve başını hafifçe yere bastır. Nefes al ve bir tane daha nefes verirken başını hafifçe yere bastır. Ve yavaşça sağa dön ve yukarı doğru başını uzat. Omuzların yüksekteyse yere ve ayaklarına doğru indir omuzlarını. Nefes al, nefes verirken hafif başını sağa döndürecekmiş gibi yastığa küçük bastır. Yine bunu yaparken nefes al. Nefes verirken kaburga kapansın, karın bölgesi hafifçe sıkılaşsın. Ayak tabanlarından küçük destek al ve yastığa doğru başını hafifçe döndür. Al nefes verirken yavaşça yastığa bastır. Nefes al ve verirken bastır. Son bir tane daha. Al derin bir nefes. Nefes verirken omuzlar, eller ileriye doğru ve yere doğru. Başını yastığa doğru. Hafifçe yaklaşsın. Ve diğer tarafa. Başını yukarıya doğru uzat ve sola doğru çevir ve nefes al. Yavaşça yastığa bastır. Son iki tane daha. Ve yavaşça ortaya dön. Başını tekrar yukarı doğru uzat. Derin bir nefes al, ellerini de uzat. Nefes verirken indir ellerini. Kaburgalar kapansın. Omuzlarını yere değdir. Çok küçük bir bel boşluğu var. Ayakların yere sağlam bassın. Derin bir nefes al. Nefes verirken hafifçe bastır başını yere. Al nefes verirken bastır yavaşça. Biraz kal. Son iki tane. Al nefes verirken bastır yavaşça. Biraz kal. Ve son bir tane.
Ve yavaşça serbest bırak. Bunu yaparken şu boşluğun rahat olduğundan emin ol. Gözlerin tam tavan hizasına baksın. Başın rahat, boynun yukarıya doğru uzun. Boynunun ve başının altını destekleyen yumuşak bir yastık var. Ve her nefes alışta yükseldi göğsün. Yavaşça nefes verirken kaburgalar kapansın. Karın içeriye doğru hafifçe sıkılaşsın. Ve başını hafifçe yastığa bastır. Ve serbest bırak. Uzat ayaklarını ileriye. Yastığı çıkar başının altından. Uzat ellerini yukarıya. Ellerini yukarı, ayaklarını aşağıya. Zıt yöne doğru. İyice uza, nefes al, nefes verirken indir ellerini yanlardan aşağıya. Yavaşça bacaklarını sağa. Başınla sola bak. Ortaya gel, yavaşça bacaklarını sola. Başınla sağa bak. Ortaya gel. Uzat ayaklarını, ellerini. Al nefes ve nefes verirken yukarıdan indir ellerini aşağıya ve rahat bırak kendini. Burada sakin ve derin nefeslerle iki dakika dinlen. Videoyu durdurabilirsin burada. iki dakika kendini gevşek bırak. Yerden kalkarken yavaşça önce başını döndür. Sonra alttaki dizini sağa çek. Üsttekini üzerine. Üstteki elini yere koy. Alttaki elini ileriye uzat. Esne ve yavaşça tek tek adım adım yüksel. Ve oturduğun yerde bir iki dakika daha dinlendikten sonra yerden kalkabilirsin. Evet. Aslında hiçbir şey yapmıyormuş gibi, e, görünen çok küçük bir hareket. Yani hiçbir şey yapmıyoruz. Çok küçük yattığımız yere başımızı arkaya doğru yavaşça bastırıyoruz. Yani iki üç milim, belki yarım santim bile, e, yok bu hareketi yaparken arada. Çok küçük bir hareket, dışarıdan hiç görünmeyebilir yaptığınız hareket. Ama, e, boyun kaslarınız için özellikle ağrı ve, e, fıtık gibi bir sağlık sorunu yaşıyorsanız gerçekten çok rahatlatıcı, çok dinlendirici bir egzersiz. Her gün evde rahatlıkla iki üç dakika, en fazla beş dakika uygulayabilirsiniz. Evet, bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.